Köpek alıp geliyor köyümüze. Getirdikten sonra zaten köpek bağlı. Yeni geldiği için hani köpeğe bırakmıyor sahiplenmesi için evini. O geldikten 10 gün sonra köpeğin hareketlerinde işkillenen, şüphelenen vatandaş ilçe sağlık müdürlüğümüze bilgi veriyor. Vatandaş ve Köseceli Belediye Başkanımız Veysel Korkmaz Tarım Müdürlüğü'ne bilgi veriyor. Oradaki uzman ekiplerin gelip köpeğe yapılan araştırma sonucu pozitif olduğu meydana çıkıyor. Pozitif olduğu meydana çıktıktan sonra aileyi önce bir şey yapıyorlar. Bir ilaçla, iğneyle, ondan sonra izole ediyorlar hayvanı. İzole ettikten sonra gelen uzman ekip köyümüzdeki bütün hayvanları kuduz aşısı, kuduzda korumak için kuduz aşısı yaptılar. Onun sonucu neticesinde Araban ilçe Tarım Müdürlüğü'ne de bilgi verildi. Hayvanın oradan geldiğini, oradan geldikten sonra burada kuduz vakasıyla karşılaştığının oranı, bilgisini oraya da veriyorlar. Ondan sonra köyümüz karantina altına alınıyor. Tarım Müdürlüğü'ne de bilgi verildi. Hayvanın oradan geldiğini, oradan geldikten sonra burada kuduz vakasıyla karşılaştığının oranı, bilgisini oraya da veriyorlar. Ondan sonra köyümüz karantina altına alınıyor. Dedim ya o zaman.